Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yine oyuncak almaya geldik. Oyuncak seçiyoruz şu anda. Oyuncakları tek tek sepete atmaya başladık.
Neden? Neden bu?
Efendim anneciğim.
Bu ne?
Bunun ayakları yok. Hı hı. Evet. Öyle küçük motor gibi bir şeymiş ama ayakları yok onun.
Hı?
Ayakları yok. Bak tekerlekleri yok. Gördün mü?
Arabanın içinde Alper'in vardı, onu koydum.
Hı. Bak. Bu nönö. Bunu beğenmedim. Nönö. Bu? Bu da değil.
Hayır.
Aa, elektrik süpürgesi.
Aa.
Aa, göster. Nasıl bir şeymiş. Hı hı. <laughs> Onu beğendin mi? Aras bak. Bak traktöre bak. Çok güzel. Bu? Aras bak. Küçük elektrik süpürgesi. Gördün mü? Ev süpüreceğiz. Evet, onu koyalım. Hadi onu alalım. Bak. Vuu yapıyor mu? Vuu. <laughs> Aras bak. Vivi itfaiye. Gördün mü? Bak. Buna bak. Hı hı. Vivi annem çok güzelmiş değil mi Vivi?
Sen en çok elektrik süpürgesini beğendin değil mi?
Bak.
<laughs> Güzel miymiş? Efendim?
Bak.
Onun ucu yok değil mi? Ben de bulamadım anneciğim. Karışmış birazcık buralar. Bir bakalım. Siz de bakın arkadaşlar, ne güzel oyuncaklar var. Hı hı. Evet. Bakıyorum anneciğim, belki de bulurum birazdan ucunu. Aras bak, sendeki kaplumbağadan aynısından var. Burada da gördün mü? Su kaplumbağası. Yok anneciğim ya, burası çok karışmış. Bir de öbür taraftan bakalım. Gel bakalım.
Bak bak.
Ay çok güzel.
Bak.
Hı hı.
Bak.
Evet.
Oraya buraya.
Hı hı.
Bak. Bak.
Bak burada veteriner seti var. Gördün mü? Hani senin doktor setin vardı ya. Doktor seti bu da. Evet. Bak. Bunu gördün mü? Biçer döver. Onu da mı alacağız? Hepsini nasıl alacağız? Hepsini sepete. Bak bu da kask. Tamirat seti ve kaskı var. Sam. Hani sen çizgi filmini izliyordun ya. Sam. Aha, bak bu da kaskı var burada. Kafana takacaksın bunun gibi, gördün mü? Deneyelim mi? Deneyemeyiz anneciğim. Bantlı. Evet, çok güzelmiş ama. Sen en çok onu beğendin, farkındayım. Onu alalım ama ucunu bulamadım. Baktım anneciğim, çok beğendim ama süpürgenin ucu yok, kaybolmuş. Bu mu acaba onun ucu Aras? Bu olabilir mi? Getir bakalım. Ama bunun bir aparatı daha var sanırım, olmuyor. Evet, takılmıyor. Aparat yok.
Ne yapıyorduk? Bana bakmayın.
Bak. Hadi sarıl buna. Sarılsana. Ay çok tatlı.
Hı. Çok tatlı. Biz bütün oyuncakları inceledik. Siz de bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye.